Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. İdlib'in güneyinde rejime karşı nöbet tutan amcadan şöyle bir mesaj paylaşılmış. Topraklarımıza sahip çıkalım şeklinde Suriye Milli Ordusu'na bağlı bir amcadan video paylaşılmış. Diğer haberimiz ülkemizde Kayseri'den havalanan Türk Hava Kuvvetleri'ne ait 17-0078 kodlu uçağın, yani 2 adet A400M uçağının, yine diğerinin kodu da 80 ile bitiyor, Afrika'ya uçtuğu ifade edilmiş. Şunu söyleyelim, Gambiya'ya iniş gerçekleştirdi. Türkiye ve Gambiya arasında 17 Mart 2021 tarihinde askeri işbirliği ve eğitim anlaşması imzalanmıştı. Yine Türkiye Maarif Vakfı'yla Gambiyalı 250 askerin eğitimine yönelik anlaşmanın imzalandığını da hatırlatalım. Dolayısıyla büyük ihtimalle askerler ülkemize getirilecek ve daha sonrasında eğitimlerini tamamlayan askerler Gambiya'ya geri gidecek. Ülkemiz şu ana kadar dünyanın birçok bölgesinde asker eğitse de Somali'de işleri gitmiyor. Yıllardır Somali ordusunu eğitip donatmamıza rağmen kardeşlerimiz bir türlü istenilen başarıyı sağlayamadı. Tabii ki bunda çok faktör var. Örneğin Somali'nin 5 parça olması, Cumhurbaşkanı Fermacu ile Başbakan Roble arasındaki sorunlar gibi. Yine bunun dışında Somali'nin Birleşmiş Milletler'den silah ithalat yasağı alması gibi gibi çok sayıda madde var. Dolayısıyla onların da elleri kolları bağlı, fakat yine de elindeki silahlarla buradaki gruplara baskınlık kurmaları açıkçası bekleniyordu. Şunu söyleyelim. Rusya'dan açıklama geldi. Birleşmiş Milletler'in Somali'deki kötüleşen güvenlik ve insani durum konusunda uyarıldı ve daha fazla barış koruma misyonu askerinin bölgeye yollanması için talepte bulunulduğu yazılıyor. Burada ASWJ isimli Ehli Sünnet milisleri olarak adlandırılan bir grup var. Tamamen bu ismi kullanıyor. Tıpkı DAEŞ gibi. DAEŞ'in nasıl İslam'la ilgisi yoksa bunlar da bunu kullanıyor. Burada bir zırhlı aracın ele geçirildiği öncelikle duyuruldu. Daha sonrasında Türkiye tarafından Somali ordusuna bağışlanan 3 zırhlı aracın ele geçirildiği ifade ediliyor. Bohol bölgesinde dün meydana gelen olayların ardından 12 Somali askerinin de hayatını kaybettiği ifade edilmiş. Dusamareb bölgesinden bahsediliyor. Türkiye'nin bağışladığı araçların burada eski olduğunu da görmekteyiz. Şunu söyleyelim. Daha sonra Ehl-i Sünnet milisleri olarak adlandırılan gruplar ülkemizin Somali ordusuna hibe ettiği bazı tüfekleri de ele geçirmiş durumda. Burada büyük ihtimalle PMT-76 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten kısa bir videoda servis etmişler. Daha sonrasında Somali hükümet güçlerinin geri çekilmesinin ardından Somali'nin merkezindeki Guriel ve Mataban kasabalarını ele geçirdikten bir gün sonra Ehl-i Sünnet savaşçıları Galmadun başkenti yakınlarındaki Eldere köyünün kontrolünü de ele geçirmiş bulunuyor. Hükümet Mogadişu'dan daha fazla takviye gönderdiği için bu grubun güçlerinin çekilmek zorunda kalabileceği iddia edilse de böyle bir şey olmadı. Daha sonrasında federal hükümet Ehli Sünnet savaşçılarının Somali'nin merkezindeki iki önemli kasabanın kontrolünü almasından sonra Türk eğitimli Somali özel kuvvetlerini taşıyan, kısaca Gorgor komandolarını taşıyan iki uçağın buradaki Dusamaret Havalimanı'na indiğini de duyurmuş durumda. Mogadişu'dan daha fazla takviye gelmeye devam ettiği yazılmış. Üst düzey bir Ehli Sünnet askeri komutanı da Cuma günü bir açıklamada bulunmuş. Bu kapsamdaki açıklamayı görmektesiniz. Kendisi yaptığı açıklamada savaşçıların kontrolü ele geçirmesinden saatler sonra silah ve asker taşıyan uçakların Guriel Havalimanı'na inmemesini emretmiş durumda. Kasabadaki tezahürat kendisini çok sayıda halkın da desteklediği belirtiliyor. Kendisine tezahürat yapılmış. Daha sonra Ehl-i Sünnet lideri Muhammed Şakir Somali'de BBC'ye konuştuğu, BBC ile yaptığı özel röportajda federal hükümeti ve Galmudug liderliğini merkezi Somali'de çatışmayı körüklemekle suçlayan açıklamada da bulunmuş bulunuyor. Gelişmeler bu şekilde. Bizim için önemli olan yıllardır eğittiğimiz Somali ordusunun burada bunlara yenilmiş olması ve burada ülkemizin bağışladığı araçlar ve silahlar da onların eline geçmiş durumda. Aslında Somali Türk üssü buraya müdahale etse 2 saatte tamamen burayı temizler. Bunu da ifade edelim. Şunu söyleyelim, Etiyopyalılar da Amerika Birleşik Devletleri'nde binlerce Etiyopyalı da hükümeti protesto ediyor. On binlerce Oromo gencinin siyasi mahkumların serbest bırakılması ve Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali'nin görevden ayrılması için protesto gösterisi düzenlediği ifade edilmiş. Somali'nin ayrılıkçı bölgesi Somaliland ise güneyden gelen tüccarlara yönelik baskı başlatmış durumda. Çok sayıda kişinin sınır dışı edildiği ifade ediliyor. Somalili milletvekili Maat Salat ise kendisi yaptığı açıklamada Galmudug eyaletindeki önemli kasabaları ele geçiren Ehli Sünnet savaşçılarının Marerbur ve Mataben kasabalarını birbirine bağlayan bir yolda kontrol noktasını iade etmediklerini söylüyor. Kendileri kontrol noktasının iade edilmesi için gruba talepte bulundu. Gruba karşı birlikte çaba gösterilmesi çağrısında bulunan bir açıklamada bulunuyor. Kısaca Somali'de Ehli Sünnet milisleriyle Galmudug bölgesindeki gruplar ve Somali ordusu arasında sorun yaşanıyor. Burada önemli olan Dusamareb kasabasının olduğunu ifade edebiliriz. Bu gelişmeler bu şekildeydi. Diğer haberlerimiz Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan basın duyurusunda Milli Savunma Bakanlığı Üniversitesi'nden askerlerin TCG Sokullu Mehmet Paşa ve TCG Cezayirli Gazi Hasan Paşa okul gemisinde eğitim gerçekleştirdiği ifade ediliyor. İran ordusundan fotoğraflar görmektesiniz. Güney Azerbaycan Türkleri İran ordusundan bu şekilde fotoğraflar servis ediyor.
Aslında bu fotoğrafların paylaşılmaması, İran ordusunun içinde gizlice kalmaları daha mantıklı olabilir. Fakat ne yazık ki her şeyi paylaşmayı seviyoruz. Oysa ki bu kişiler İran'dan istihbari bilgi almak için kullanılabilirdi ama kendilerini deşifre ediyorlar. Bunu da ifade edelim. Çünkü bu fotoğrafların çekildiğini gören diğer İranlı askerler bunların kim olduğunu söyleyecektir. Özbekistan-Türkmenistan ilişkilerinin güçlendirilmesi ve uluslararası siyasetin güncel konuları Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un 4 ila 5 Ekim tarihlerinde Özbekistan'a yapacağı ziyarette Özbekistan ve Türkmenistan Cumhurbaşkanları tarafından ele alınacak, yani kardeşlerimizin Özbekistan'da görüşeceği duyuruldu. Yunanistan da Amerika ile anlaşma yapmaya çalışıyor. Yunan basınındaki haberde Yunan-Amerikan anlaşmasında neler oluyor? 14 Ekim'deki anlaşma imzalanacak mı yoksa anlaşmazlıklar mı var? 5 yıl olmayacak ama yıllar artacak mı? Haber ajanslarına kötü şöhretli Yunan-Amerikan anlaşması hakkında belirsiz mesajlar ulaşıyor. Başbakan tarafından yapılan açıklamada Yunanistan-ABD karşılıklı savunma işbirliği anlaşmasının yenileneceği duyurulmuştu. 14 Ekim'de Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne bu anlaşmayı imzalamak için gideceği bekleniyor. Ayrıca Ekim 2019'dan sonra ilk kez Atina'dan gerçekleşen fiziksel bir varlıkla Yunanistan-ABD stratejik diyalog toplantısı yapılacak. ABD'li mevkidaşı Antony Blinken'la da görüşmesi bekleniyor cümlesini kullanmışlar. Burada bakalım Amerika Yunanistan'a daha fazla üs kuracak mı? Yine daha fazla askeri hibe yapacak mı? Kısacası bunu göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.